Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizinleyim. Bugün sizlerle birlikte Passat yıkama videosu çekiyoruz. Cebimde 18 lira var. Bakalım 18 lirayla bugün yıkama yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık self servisler bile zamlandı. Bir suyun fiyatı 3 lira oldu. Biz şimdi 3 liramızı bir atalım önce su için. Önce bir durulama yapacağız ama ondan önce şu paspaslarımızı çıkartmamız lazım. Dün akşam ben biraz köy ziyareti yapmış olduğum için malum paspaslarımız da lastiklerimiz de çamur içinde şu anda gördüğünüz gibi. Ve araba 14 günlük bir karantina pisliğini tutuyor. Yani 14 gün boyunca kullanılmadı da temizlenilmedi de araç. Tabii ki şoför tarafını görmeniz lazım. Şoför tarafı artık katran tuttu. İçeride yine süpürge yapılacak kısımlar var. Oralara süpürge yapacağız zaten. Ama şöyle bir paspasların hepsini yere atmış olalım. Birazdan arabamızı yıkarken şöyle bir eldiven de kullanacağız arkadaşlar. İlk defa bu videoda kullanacağım sizler için bu eldiveni de. Hazırsak sıcak durulamadan bir ıslatmaya başlayalım ki üzerindeki çamuru, kiri, pisliği akıtmış olalım. Başlayalım. Yakından çekebiliriz, yakın çekim alabiliriz. Su vurduğum yerlerde nasıl çamur akıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Ve bunun altında çıkmayan lekeler de var. Daha yakından da alabiliriz, zoom da yapabiliriz istersen. Tabii ki üzerindeki toz, pislik yapışmış olduğu için, 14 gündür de yıkanmamış olduğu için öyle bir kere de hemen su vurmayla çıkmıyor. Şöyle yakından çeksene pislikleri. Mesela bak görüyorsunuz bir katman oluşmuş. Sadece üzerindeki tozları attırabiliyorum. O yapışan kirleri çıkartamıyorum. Aslında o kirleri çıkartmanın bir yolu, eğer ben bu arabayı en son yıkamamda wax cila uygulamış olsaydım arabaya, şu anda onlar çok rahat çıkıyor olacaktı. Çünkü bir katman sağlıyor arabaya ve o katmanın üzerine pislikler geldiği zaman wax cila sayesinde kolaylıkla çıkmış oluyor. Bu arada bugün hava çok güzel. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Dün biz bu videoyu çekelim mi çekmeyelim mi diye tartışmasını yaparken arkadaşlar, Enes Bey, Enes'i tanıyorsunuz, Enes Altıparmakoğlu. Yarın yağmurlu olacak hava, siz bu videoyu çekemezsiniz diyordu ama tabii ki şöyle gökyüzüne bakarsanız, siz de gökyüzüne bakarsanız bulutlardan havanın ne kadar güzel olduğunu sizler de görebiliyor olacaksınız. Şöyle davlumbazlarımızın içinde hep çamur birikti. Neden? Dediğim gibi dün akşam ben bir köy ziyareti yaptım. Köyde de tarlalara vesaire girdim bu arabayla ve de haliyle de çamuru, tozu, pisliği almış oldu. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar pis. Bak şuraya imzamı atarım yani. Çok pis, çok. Oo, hele ki paspaslardan çıkan kire bak. Dehşet. Evet, bu kadar. Arka davlumbaza suyumuz yetmedi. Buralara yapamadık. Şu an onun için üzgünüm. Biraz çene yapmamış olsaydım oralara da yetişebilirdim ama yetişemedim. Şimdi köpük atalım bir sıra. Şimdi arkadaşlar bol köpük uygulaması yapacağız. Onun için bir 3 lira daha atıyorum. Yani eskiden ne güzel her şey 1 liraydı ya. 3 lira ne demek abi? 3 lira çok.
O zaman uygun diyorduk, yıkıyorduk. Şu anda 20 lira veriyorsunuz, 30 liraya zaten yıkama yapan yerler var. Ama tabii ki bizim yaptığımız kadar detaylı ve ince işçilik yapmıyorlar. Yani birçok yer yapmıyor. Her yeri burada zan altında bırakmış olmayayım ama. Şimdi bol köpük uygulamasını yapmak üzere tabancayı elime alıyorum. Bol köpüğe basabilir miyiz? Şöyle kaçırmayalım köpüğün ne kadar yoğun olduğunu görsün arkadaşlar da. Yani benim artık burayı tercih etmemin en büyük nedeni bu köpük arkadaşlar. Çok yoğun ve tazikli bir köpüğü var. Paspasımız da ters dönmüş. Onu da hemen düzeltelim. Şimdi bu köpüğü uyguladıktan sonra arabaya yedirmek için yıkama eldivenimizi kullanacağız. Bu arada bugün pazar günü olduğu için çok fazla sıra var. İnsanlar bekliyor. O yüzden acele etmeye çalışıyorum bir yandan da. Hani hızlı hızlı yapalım ki bizden başka insanlara da sıra gelmiş olsun. Şöyle davlumbazların içerisine vesaire de sıkalım. Camlarımız zaten önemli. Aynalarımız önemli. Buraları bir güzel yıkamış olacağız. Jantlara fırça vuracağım. O yüzden çok önemli değil. Biz arka tarafa su uygulaması yapamadığımız için ilk seferde. O yüzden şu an arka tarafa biraz daha yoğun böyle bir köpük uygulaması yapıyorum ki daha rahat çıksın. Zaten köpüğün süresi bitti. Yaklaşık kaç dakika yazıyor? Köpüğümüz 60 saniye, yani 1 dakika sürüyormuş zaten arkadaşlar. Şimdi köpük kiri biraz yumuşatsın. Biz de bu sırada jantlarımızı şöyle bir temizleyelim. Lastiklerimizin üzerindeki çamurlar vardı biraz önce gördüğünüz. Onları şöyle bir çıkartalım. Bayağı etrafı köpük sıçratıyoruz ama olsun, üst baş batacak bir kere yani. Böyle tertemiz araba yıkamak yok. Üstümüz başımız batacak. Paspaslarımızı da şöyle ovaladık mı? En çok zaten sürücü tarafı burası. Burayı daha fazla ovalamam lazım. Çünkü burada bir katran oluşmuş. Çünkü en çok sürücü tarafına biniliyor. Jantlardan devam ediyorum fırçalamaya. Bakın buradaki kirler çok inatçı. Çünkü neden? Balata tozları vesaire var. Çıkmıyor. Ben bundan önce demir tozu sökücü kullanmış olsaydım burada, SB Market'ten sizler de bulabilirsiniz aynı ürünü. Çok rahatlıkla kirleri söküp atmış olacaktı. Ama kullanmadığımız için tabii bu şekilde oldu. Çok fazla zaman kaybetmeyelim dedim. Çünkü bugün pazar ve insanlar sıra bekliyorlar. Gördüğünüz gibi çamur oldu. Adeta <laughs> çamur banyosu yaptırıyoruz tekerleklere. Çünkü neden? Kirli araba. Yıkanmadı. Uzun bir süredir yıkanmıyor. Gelelim paspasımıza da aynı fırçayla. Evet, gördüğünüz gibi aynı fırçayla girişiyoruz temizlemeden. Ama tabii bunun tazikli suyu vurduktan sonra çıkartmış olacağız üzerindeki lekeleri, kirleri. Paspas temizliği bence en önemlisi. Çünkü paspasın üzerinde biriken pislikler ister istemez kuruduktan sonra toz olarak havaya uçup sonra ciğerlerinize içeriye girebiliyor. Arabanın iç temizliği dış temizliğinden bence çok daha önemli. Şimdi buradan hemen biraz önce göstermiş olduğum yıkama eldivenimizi kullanacağız. Yine bunu da aşağıdaki linkten, açıklamadaki linkten SB Market'ten alabilirsiniz arkadaşlar.
Bu ürün tamamen kendi ürünümüzdür. Yani SB Market'teki ürünlerin hepsi kendi ürünümüz arkadaşlar. Çok güzel, kalın bir ürün. Şöyle göstermek gerekirse içerisini. İçerisi bu şekilde bir katmanla kaplı ve çok dolgun bir malzemesi var. Dolu dolu. Buradan da hani bileğinizin içerisine su kaçmasın diye böyle sıkı bir şekilde bileğinizi tutuyor ve hani kolay kolay ıslandıktan sonra bileğinizden çıkmasın diye. Bu şekilde camlardan ovalamaya başlıyorum. Camlar çok kirliydi. Bu camların da üzerinde hep böyle su lekeleri, yağmur damlaları çamur halinde duruyordu. Bunu az çok araba yıkayan insanlar bilir. Arabanızın üzerinde böyle lekeler varsa bu lekeler normal yıkamayla ovalamadan çıkmıyor. Mecburen bu şekilde ovalamanız gerekiyor. Bunun için hani süngerle de yapabilirsiniz ama böyle yıkama eldiveniyle yapmak çok daha iyi oluyor ve daha pratik oluyor. Elinizden hani sünger olmuş olsa kayıyor, düşüyor vesaire. Bu şekilde hiçbir sıkıntı olmadan her yerini ovalayabiliyorsunuz. Birazdan arabanın bütün her yerini ovalayacağım bununla. Aynalarımızın iç yüzeylerini, aynalarımızın iç yüzeylerini bu şekilde. Sonra camlardan devam ediyorum. Kaputtaki yakından şu lekeleri gösterebilir miyiz? Bak şuradaki lekeleri çeksin kamera, görsün. O kadar tazikli suyu vurmamıza rağmen, köpüğü vurmamıza rağmen çıkmadı. Ama bakın aynı yeri çekmeye devam edelim. Bu şekilde lekeleri çıkartıyoruz. Evet, çok hızlı bir şekilde arabanın her yerini eldivenle güzelce ovaladık. Şöyle eldivendeki kiri, pisliği akıtayım yere. Görüyorsunuz çamurlu bir su akıyor. Bunu yıkayacağız birazdan ve tekrar kullanıma hazır hale getireceğiz. Şimdilik kenara bırakıyorum ama unutmayalım. Çünkü daha önce böyle unuttuğum olmuştu. Şimdi 18 liramız vardı. 3 lira, 3 lira, 6 lira kullandık. Bir 3 lira daha kullanacağız. Toplamda 9 lira kullanmış olacağız. Bu arada bayağı kanter içerisinde kaldım. Bu da 120, bu da 120. İki tane bundan basayım bence. Bir tane daha 1 lira atıyorum. Toplam 4 lira attım. 2 tane lekesiz durulama yapacağım. Şimdi önce tabancayı elime alayım. Lekesiz durulamadan bir tane başlıyorum hemen yapmaya. Şöyle yakından alabilirim. Bakın ovaladığımız yerlerin kirleri nasıl kolay kolay çabucak çıkıveriyor. Şöyle yukarıdan aşağı doğru yıkanır araba. Biz de öyle yapalım. Önce üst taraflardan yıkayalım şöyle. Aşağı doğru suyu kaydırmış olacağız zaten. Bir zamanlar Doğan yıkıyorduk. Doğan Selex yıkıyorduk. Şimdi bugün Passat yıkıyoruz. Hani Hayatın nereden ne karşınıza çıkartacağı hiç belli olmuyor. Bir gün öyle, bir gün böyle çok farklı şeyler olabiliyor. Bakın jantlarımda bu arada çizikler var arkadaşlar. O yüzden çok fazla temiz gözükmüyor olabilir sizlere. Davlumbazın içerisine birikmiş çamurları da atıyorum. Bakın yere. Yerde hep samanlı çamur var. Bu da yani köyden geldiğimiz anlamına geliyor. Ama davlumbazlarına kadar tertemiz yapıyoruz arabayı bugün. Bugün gerçekten güzel bir temizlik günü. Uzun bir aradan sonra bu kadar temizlik hak etmişti yani bu araba. Hiç farkında değilim arkadaşlar. Bazı yerlerde vuruklar, çizikler oluşmuş. Acaba ben mi yaptım diyorum, yoksa otoparkta birileri mi sürttü diyorum. Artık bilemiyorum. Hani park esnasında yapmış da olabilirim. Ama farkında değilim tabii. Aa bak, su bitti. Demek ki gerçekten bir tane yapmış olsaydık sıcak yıkama yetmeyecekmiş su. Tekrar suya devam ediyorum. Evet, şimdi paspaslarımıza 19 saniye kalmış. Yani %90 ihtimalle yetmeyecek. Ama getirdim ya. Bu gerçekten bir başarıdır. Arkalarını da çeşmede yıkayacağız artık. Şöyle yere serelim. Evet, bu kadar. Arkalarında şurada bir çeşme var. O çeşmede yıkayacağım. Bunu görüyor musunuz? Bakın, bunun adı emek. Aşk emek ister. Tabii ki wax silahımızı da uygulamadan geçmiyoruz arkadaşlar. Şu an kapalı konumda. Stream konumuna alıp hatta daha homojen yayılması için sprey pozisyonuna alıyorum ve arabanın bütün yüzeylerine hızlı hızlı uygulamasını yapıyorum. Bunu da mikrofiber bezimizle silerken bütün her yerine yedirmiş olacağız. Bu sayede hani videonun başına demiş olduğum o bir katman oluşturma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz ki bir sonraki yıkamada daha az efor sarf ederek üzerindeki kirleri çıkartabilelim diye, hem de aracın üzerinde kalıcı bir parlaklık sağlasın diye. Ayrıca şimdi yağmurlu günler geliyor, yaklaşıyor. Yağmurlu günlerde de bu ürünün etkisi yağmur su damlacıklarını kaydırması oluyor. O da yani neredeyse hiç silecek çalıştırmanıza gerek bile kalmıyor. Şöyle her yerine eşit bir şekilde uygulamasını yapıyorum. Bakın suyla birleşen karışım nasıl su damlacıklarını hemen araç yüzeyinden aşağı doğru salıyor. Bakın şuraya. Suyla birleştiği zaman kayganlık elde ettiği için aşağı doğru kaymalar başlıyor. Evet, arka cama da biraz nüfuz edelim. Şöyle su damlacıklarını yakından çeker misin? Bak nasıl kayıyor bak. Evet, bilmiyorum kamera şu an netleyebiliyor mu ama çok güzel. Biz burada bunu görebiliyoruz. Şimdi aracı kurulamak için yan tarafa çekeceğiz.
I live inside my own World of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes.
Evet, aracın üzerindeki karışımı kurutmadan şimdi mikrofiber bezimizle sileceğiz, kurulayacağız komple aracı. Hemen bezimizi de göstereyim sizlere. 60'a 90'lık bir mikrofiber bez. Bu bezle çok rahat bir şekilde aracın üzerindeki su damlacıklarını silebiliyorsunuz. Büyüklüğü sayesinde çok güzel avantajı var. Yine bu da SB Market'te var arkadaşlar. Şöyle gelir misin böyle tam böyle sağıma doğru gösterelim. Şurada damlacıkları görüyorsunuz değil mi? Bak şimdi damlacıkların üzerine atacağım. Ve şimdi çekeceğim. Hiçbir şekilde iz kalmıyor. O yüzden kesinlikle ben her zaman bu bezle kurulama yaparım ki yaptığımız iş boşa gitmesin. Bak aracın içerisinden parmak izi var. Buraya kim ellemişse ellemiş. Camın iç yüzeyinden parmak izi var. Hemen onu da alalım. Bu kadar basit. Aynalar önemli. Aynaları siliyoruz ve izde kalmadığı için yağmur yağsa bile wax cila uygulaması yaptığımız için su damlacıkları kalmıyor. Bu sayede görebiliyoruz önümüzü. Arkamızı pardon. Sileceklerin altına da sokalım böyle. Sileceklerin altında da damlacıklarımız kalmasın. Çok güzel bir şekilde kurulayalım. Bak şuraya dikkatli bakın mesela. Hani bez o kadar kullanılmış, şu anda ıslanmış olmasına rağmen yani şu kadarcık sudan bu bez ıslanmıyor. Böyle bayağı şangır şangır su akmasını istiyorsanız bir 2-3 araba yıkamanız lazım. Öyle hemen akmıyor. Bir de yan taraftan su damlacıkları gelmese üstünüze doğru daha iyi olacak. Bitti bu kadar. Bu kadar yani. Saatlerce uğraşmaya gerek yok. Bagaj kapağımızı da alalım. <laughs>
I wanna taste your content, hold your breath and feel the
Detaylar iyidir.
It's a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out.
Şimdi arkadaşlar aracın içerisini silmeye başlıyoruz. Hep buralarda çamurlar, ayak izleri, buralarda böyle pislikler var. Bunların hepsini alacağız. Ama ondan önce bezimiz daha temizken hazır. Şöyle hem torpidomuzu alalım hem kapı içlerimizi şöyle bir silmiş olalım. Üzerindeki tozu en azından gitsin. Zaten bezimiz temiz. Aracın yüzeyi de temizlenmişti iyice. Sadece kurulama işlemi yaptık.
Too many quarters in My pockets
Bu arada arkadaşlar video bitmeden önce size bundan bahsetmem gerekiyor. Benim bir Twitch hesabım da var artık. Açıklamadaki linklerden Twitch hesabıma da girebilirsiniz. Aynı zamanda da Discord linkini de bıraktım. Hem Discord sunucumuz var Suat Başam adında, hem de bir adet Twitch hesabım var. Akşamları oradan girip yayın yapıyorum. Canlı bir şekilde takip etmek ve oradan hani sorular sormak isteyen, muhabbet etmek isteyen varsa da gelebilirler arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Şimdi bu direkt yolcu kısmı. Sağ yolcu, sağ ön yolcu. Bu da zaten bakın belli oluyor çukurluğundan vesaire sürücü tarafının. Önce bir sürücü tarafının paspasını atalım. Güzel temizlendi ama ya. Harbiden tertemiz oldu. Bunlar da iyi kurudu. Bugün hava güzel ya. Ama bundan sonra bir hafta boyunca arkadaşlar güneş yüzü göremeyeceğiz. Hep yağmur. Ve yağmur yağacağını bile bile de bir arabayı yıkamak insana koysa da mecburiyet abi, yıkaman lazım. Yoksa yağmurlu havada bile olsa pis pis arabaya binilmiyor. En azından içinin temiz olması lazım. Şimdi lastiklerimizi parlatma zamanı. Yine SB Market'ten bulabileceğiniz lastik parlatıcımız Magic Shine ve süngerimizle lastiklerimizi bir güzel parlatma zamanındayız. Ben süngere uygulamayı tercih ediyorum. Bu şekilde süngere atıyorum. Mavi bir rengi var zaten. Lastik parlatmadan bu işlemi geçersek lastiklerimiz çok çabuk kendi ihtişamını kaybediyor. Bu yüzden de temizliğini belli etmiyor araç. Şimdi diğer lastiğimize de geçelim. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde bol bol süngerime sıktım. Daha sonrasında da lastiklerimi sürüyorum. Birkaç ileri geri hareketiyle iyice lastiğe yedirdikten sonra işimiz bitiyor. Bir sonraki lastiğe geçebiliyoruz. Bitti. Abi arkadaşlar tamamen her şeyi bitirdik ya, inanmıyorum. Lastiklerimizi de parlattık. Şöyle bir uzaktan gösterelim lastiklerimiz nasıl parlıyor. Evet, hangi işlemleri uyguladık bu araca? Önce geldik suyumuzu uyguladık. Bir güzel her tarafını ıslattık, kirleri yumuşatsın diye. Sonra bol köpük uygulamamızı yaptık. Arkasından bir güzel eldivenle, yıkama eldivenimizle, mikrofiber yıkama eldivenimizle etrafını süngerledik. Daha sonrasında da durulama işlemini yapıp buraya silmek için getirdik. Aracın dışını 60'a 90 mikrofiber bezimizle komple kuruladık. Arkasından da aynı bez ile içerisini bir güzel sildik, temizledik. Kapı aralarını sildik. Şöyle göstereyim kapı aralarını da. Tertemiz oldu arkadaşlar. Ondan sonra süpürge işlemimizi başlattık. Süpürgeyle de yerlerimizi bir güzel önce koltuklarımızdan başlayarak temizledik. Gördüğünüz gibi tertemiz bir hal aldı içerisi.
Ön koltuğu da göstereyim hemen sizlere. Şu baldır arasındaki kalan kırıklar vardı, kırıntılar vardı. Onları da bir güzel temizledik. Göstergelerimizi temizledik. Şöyle netlemesini bekliyorum kameramın. Daha sonrasında da tabii arka koltuktaki eşyalar bunlar, ön tarafa attık. En sonunda lastiklerimizi parlattık ve işlemi bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lastiklerimizi şu güneşin vurduğu açıdan size gösterirsem çok daha iyi anlayacaksınız. Çok daha güzel bir görüntü kazanmış oldu. Biraz önceki halinden eser yok şimdi. Ve arkadaşlar geldik videomuzun artık sonuna. Aracımızı bir güzel temizledik. Gönül rahatlığıyla bundan sonra binmeye devam edeceğiz. Videonun ortalarında da hatırlattığım üzere Twitch kanalımız var. Twitch kanalında akşamları yayın yapıyoruz. Arkadaşlarımızla vesaire. Euro Truck Simulator olur, Grand Theft Auto 5 olur vesaire. Güzel oyunlar oynayacağız ve daha önümüzdeki günlerde de çok farklı oyunlar, bilhassa hikaye bazlı Türkçe oyunlar oynamayı düşünüyorum. Eğer ilginiz varsa Twitch'ten de beni takip edebilirsiniz. Takip etmek ücretsizdir. Canlı yayınlarımıza katılarak orada sohbete katılabilirsiniz sizler de. Sorularınız varsa canlı yayından direkt birebir de sorabilirsiniz. Bunun haricinde Twitch'te yayın açtığımızda direkt bildirimini yaptığımız bir Discord grubumuz da var. Discord kanalımız var. Discord linkini de aşağıda açıklama linkine bırakırım. Gelmek isterseniz sizler de buyurun gelin. Sizleri de bekleriz arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Uzun bir aradan sonra çekmiş olduğum ilk video olmuş oldu. Yani acemiliklerim olmuştur biraz tabii ki. O yüzden affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir diyorum ve kanala abone değilseniz de abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.